Ben Allah belanı. Devam ediyoruz.
<laughs>
Ya ben gidiyorum abi, bana ne ya. Üf, ben gidiyorum abi, bana ne?
Nereye?
Bana ne? Bana ne?
Bu nedir?
Bana ne? Seni de yanımda götüreceğim. Yürü git lan.
Hadi gidelim.
Yürü git. Yürü git. Yürü git. Düt düt. Hayt huyt hoş.
Al.
Ha. Bir tane mod var ya öyle. Oha.
Oha, tek attım adama.
<laughs> Ne yaptım be mübarek.
<laughs> Allah.
Höt höt höt.
<laughs>
Allah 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 Allah. Allah'ım mesela. Gel gel, nereye gidiyorsun? Bak o olmayacak yere gittin. Allah vuramadı.
Olmaz.
<laughs>
Lan.
Oo, Ümit çok kızacak.
<laughs>
Neyse söylemesen.
Bu ne ki? Bu ne için yapılmış bir şey?
Aa!
<laughs> Çok iyiydi. Ya oğlum. Gel gel. Gel buraya. Gel.
Eğer buraya geçersen senin için güzel olmaz. Evet. <laughs> Ya da benim için güzel olmaz, ben gidiyorum. Şöyle müthiş bir dönüş yapıp bir koyuyorum ve knockout değil lan.
Gel. Ya.
<laughs> Düşmüyor mübarek. Git git. Aa!
Biz eski Minecraft çağırdık. <laughs> Diyecektim de adam düştü ya.
<laughs>
Adam düştü.
Adam düştü beyler.
Of.
Aa, koşamıyorum. Koşmuyor lan bu.
<laughs> Kaç oldu bu?
<laughs> Bilmiyorum. Az sonra başlayacağım ama.
Sen şuradan geçemiyordun değil mi? Şunu yapamıyordun değil mi?
Kim?
Bak bak buradayım ben. Oh yeah. Oh yeah. Gel buraya. Gel.
Sen gel.
Gel. Gel. Gel.
Yeah!
Allah.
<laughs> Evet, müthiş bir sağ kroşe.
<laughs>
<laughs> Ve knockout olur böylece. Arkadaş ölmüştür agalar. <laughs> Şimdi bir vuruş daha buradan. Bir vuruş daha.
Aslında böyle bir alan yapmak lazım. Aha şeyi kırdım bir dakika. <laughs> Ağacı.
<laughs> Lan dur, elimde şey var. Dur dur dur. Lan. <laughs> Ya oğlum bak. Lan, fidana attım, boşluğa düştü.
Nasıl?
Biraz erken atsaydım iyiydi. Lan bir tane gitti.
Gel gel gel. Gel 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 gel.
<laughs> Gel gel, sen koyun mu çağırıyorsun mübarek?
Gel. <laughs>
Hayvanlara saygılı ol biraz. <laughs> Gördün mü? Adam ol. Adam ol. Neredesin lan?
Ya çok sıkıntı. Geldim geldim bekle.
Geldim gel.
Geldim. Gel lan buraya.
Senin için gel.
Gel lan buraya. Kaçma.
Yaların Allah.
Kaçma. <laughs> Çok fenaydı, çok fenaydı.
Allah'ım ya.
<laughs> Çok güzeldi.
Hovarda.
Komboya bağladım. Hayır, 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 hayır.
Buna hakkın yok. Buna hakkın yok. <laughs> Bak bana bunu kullandırtma.
Yes, yes. <laughs>
<laughs> Bana şemsiyeyi kullandırtma. Neredesin lan? Çok yanlış geldin sen.
Benim adım Ramazan.
Allah. Oğlum bu benim yeni taktik. Kendimi aşağı atarmış gibi gösterip Sakura şeyi geçiriyorum yani.
Çok fena geçirdin gerçekten.
Şimdi bak dur, gelme. Gelme dur mübarek dur.
Gel, gel, gelme. As. Ay, dönemedim ya, dönemedim.
Bye bye.
<laughs>
<laughs> Ben daha önce öldüm. <laughs>
Hayır. Olmaz.
Sen o yine yukarıya çık, ben seni bir benzeteyim, oradan bir geçireyim uçan tekmeyi alnının ortasına, iki kaşının ortasına. Sen git çık şuraya.
Tamam. Savaşta kim yenerse, kim yenilirse video çekmeyi bırakıyor, tamam mı Ati?
Sen video mu çekiyordun?
<laughs> Çekeceğim, çekeceğim. Dönüyorum bomba gibi.
Hadi lan hile var.
Kamera programının biraz azizliğine uğradık ama olacak yani. Gel.
Anan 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 anan.
Tamam.
Gel abicim. Gel bebeğim. Gel abisinin Dur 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 dur.
Gel lan buraya. Of, komboya bak. <laughs> Bu video böyle biter.
Nereye git? Allah belanı, TP'lenmişsin <laughs> Allah'ım.
<laughs>
Neredesin lan? Baştan. Şimdi başlayacağım ben. Dur. Dur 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 dur.
Ağaç gitti. <laughs> O ağacı da
Lan ben diğer TP'lerini şimdi ölüyorum. Yeter lan artık. Yürü git, yürü git. Lan game mode'da bu adam.
Ne game modu be?
Hadi lan oradan.
Bir kalbim gitti en fazla. <laughs> Böyle daha zevkliymiş ya. Boşver survival'ı falan.
Allah <laughs> yine gidiyordum ha. <laughs> Hadi çaça beyler, görüşürüz.
Gel gel gel.
<laughs>
<laughs> Manyak herif.
Ya tuzağıma düştün adam ol.
Ne ya?
Tuzağıma düştün.
Altınlardan merdiven falan.
Tuzağıma düştün bebek.
Öyle mi dersin?
Yes, alright. Ta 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 düştüm.
<laughs> Bu muydu yani? <laughs> Tuzak.
<laughs> Plan başarısız. <laughs> Tuzak, evet tuzak. Gel lan gel, bu sefer tuzağımı yiyeceksin. Ya abi niye koymadı bu ama, bana ne, bana ne, saymıyorum. Aa! Aa!
Çok tatlı, çok tatlı.
<laughs> Çok şey, çok sağ ol.
Çok temiz. Yürüyor. Ati hazırlanıyor. Güp. Mükemmel bir atlayış. <laughs>
Anan. Burası boşluk bende. Aa <laughs> vuramadım ya. <laughs> Boşuna öldük şimdi, gördün mü bak.
Ne tatlı vurdum. Dörtü koydum, gördün mü oraya? Gel gel gel.
Tut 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 tut. Tat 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 tat.
<laughs> Bak bak bak, arkasına bakmadan kaçıyor adam. Yes be.
Bana ne lan, bozuk bu. <laughs>
<laughs> Hadi hadi, daha yarım canım var, gel. Hadi gel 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 gel.
Acıdım lan, acıdım, hadi acıdım, bu seferlik acıdım. Aaaa! Lan ben niye yapamadım bunu? <laughs>
İyiydi. <laughs> Çok güzeldi. Çok temiz bir vuruş.
Bekle, intikam acı olacak.
Karnım acıktı. <laughs> Öleceğim şimdi. Hayır, beni senin öldürmene izin vermeyeceğim. Görüşürüz. Elveda dünya.
Dur lan, geliyorum, bekle.
<laughs> Sen de mi geliyorsun?
<laughs> Gel buraya. Yırmıklayacağım seni, yırmıklayacağım. Sen benden hiç yırmık yedin mi?
Yemez miyim ya? Vallahi birkaç kere yedim. Ay şimdi.
Gel.
Hadi be.
This is Sparta yapacağım ben, Sparta.
Oğlum ben sürekli boşluktayım ya.
Spartaküs.
Çok boşlukta hissediyorum kendimi.
<laughs> Arafa düştü arkadaş.
Heh. <laughs> Aynen, arafta kaldım.
<laughs> Hadi şimdi yürü git.
Hop.
This is Mus. Muş.
Lan neredesin? <laughs> Göremiyorum.
<laughs> Aslında ben yoğum.
Aa, dur, vurma. Aha, onu da dikerim, görüyorsun böyle.
<laughs> Sus lan, ben de dikerim.
Action sırasında dikerim.
Allah!
<laughs> Çok güzel diktin gerçekten.
Fidan da gitti be mübarek. Yazık, günah.
Bomboş kaldı burası. <laughs> Dikerim geri.
Onun yerini seninle dolduracağım.
Oha! Nasıl vurdun öyle?
<laughs> Maksimum yeryüzü.
Hile açtı adam. Vallahi hile açtı.
<laughs> Maksimum.
Adam uçurdu beni.
Neyse, benim bugünkü mesafem bitti arkadaşlar.
Sana niye vurulmuyor? Game modu açmış adam. Of, burada ne güzel görüyorsun.
Oy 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 oy. Allah mağdur. Arafta kaldım.
Hayır! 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 Hayır!
Arafta kaldım.
Hayır! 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 Yanıyorum.
Git git. Allah <laughs> girdi ya. Oh oh. Oh my head.
Kalbim kaldı.
<laughs> Oh my shit.
Bir kalp. Senin kaç kalbin var?
Bekle, bir şey deneyeceğim. No da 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 da. Da.
Çok iyi oldu bu.
La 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 la. Allah halli. Oha! Lan! Gel buraya çabuk çabuk gel buraya.
Onları
Şuraya bak. Oha! Oha!
Abi onlar beni öldürmüyor yalnız.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Söyleyeyim. Oha geliyor. Oha, kaç tane geliyor öyle?
O ne? Ay çekil çekil çekil.
Şimdi bunlar tırmanacak. Dur ben seni bu dertten kurtarayım.
Allah! <laughs> Sen de git geber orada.
<laughs> Geberdim vallahi.
Artık beni yenemezsin evlat, kendimi geliştirdim.
Üf, komboya bağladım. Hadi komboya bağladım.
Sen kimi komboya bağlıyorsun?
<laughs>
<laughs> Gel gel. Gel gel gel. Gel gel abisi. Gel. Seni şunun üstüne atayım.
Ay!
<laughs> Bana değil abisi, bana değil.
Patlat. Patla oğlum. Patla oğlum.
Tut tut tut. <laughs>
<laughs> Birbirimize atıyoruz yalnız. <laughs>
Öptüm abisi.